Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün ne oynuyoruz? Ölüm maçı oynuyoruz. Sen bana niye baktın? Evet, silah düşüreceğiz. Değişik bir şey olacak. Bu silah düşürme maçım. Bugün bonus var biliyorsunuz ki. Tabii siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Bugün bonus var ve bonusta item düşecek. Bakalım ne düşecek, beraber göreceğiz oyun sonu. Oyun sesini biraz kıstım fazla geliyor diye. Umarım iyidir şimdi. Biraz pingim fazla, nedenini bilmiyorum ama umarım düzelir diyelim ve şöyle bir 40 kilo alsak yeter gibi düşünüyorum. Bakalım bir tane daha solda var. Hop, bir arkada. O bizim adammış. <laughs> Şansa bak, mermi bitti. Bu videoyu da şimdiden beğenirseniz sevinirim. Şöyle bir 30-40 like gelirse sevinirim. Arkana bakmayın, ne dersin? Ananı satayım. Ha. Güzel olur yani. Oh. Bakalım şöyle bir şeyde dolalım. Arkamızda adam yok. Lower'a inelim mi? Lower'da bir tane adam varmış. Ölmedi. Evet, adam P90'lı iki kişiyi alacaktı. Az kalsın ama öldürdüler. City bayağı az ya. Aim'i döndüremedim ben. Mouse hassasiyeti biraz az yani benim kullandığıma göre şu an. Denemek isterim. Umarım iyi olur. Ha, bizim adam. Bakalım ne düşecek, cidden çok merak ediyorum. Dragon Lore'a kadar düşebilir yani. Umarım güzel bir şey düşer. Gerçekten güzel bir şey düşerse çok sevinirim. Bakalım artık duruma göre. Son mermili. Öl. Adam ölmedi ha. Şöyle mermimizi bir yeniledik. O da öldü. Güzel iki puanımız var. 500 yaparız ya herhalde rahat. Videoları fazla oynayamadım. Kusura bakmayın. Hop. Adamın tek kafasına sıkmama rağmen niye girmedi? O da bir şey. Bakalım adamlar nerede? Şöyle long'da iki tane adam varmış. Hop. Aa, AFK'dan vuramadım lan. Çaktırmayın. Sana bir bıçak. Bıçak yedim lan. Yakıştı mı sana? Arkamda adam var. Ha, ölmüş. Hop, vurma.
Öl artık. Vurma be. <laughs> Nasıl kapattı. 3 vurmuşum adama. Ben bayağı vurdum sanıyordum. Ama vurmamışım. Oh. Ben arkası dönük adamlara bu arada es atamam kesinlikle. Nedenini bilmiyorum. Ama kesinlikle atamam yani. Tek kafasına sıktım halde niye bu kadar geç ES'e giriyor? Bir crosshair lazım ona. Güzel bir crosshair. Adam beni takmadı gitti. Hı. Oo, noskop ha, yürüyerek. O da güzel. Adam iki kişiye noskop attı galiba orada. Yanlış görmediysem. Arkamda biri daha vardı gibi gördüm. Bakalım şöyle bir CD atacağım. CT'de adam vardı, öldü. Burada umarım videolar iyi gidiyordur. Rust falan geliyor. Rust'ı umarım sevmişsinizdir. Umarım onlar da güzeldir. Daha değişik oyunlar da gelmeye devam ediyor. Bayağı değişik oyunlar. Ah, short'tan vurdu. Bayağı değişik oyunlar çekiyorum. Bir tane buradaymış. Gitti. Bir tane burada yok. Evet. Galilimizi alalım. Çünkü çok uzaktayım. Ana ölmedi. Bir tane B'de %100 vardır. Hop bir. Oh, iki kişi varmış hatta. Biri long'tan. Hop.
Sorry, I love you too.
Hop, adamı vuramadık ha. Şaka gibi. Arka. Evet, adamı vuramadık. Ana, ölmedim mi? Neyse, bize yara oldu ve öldürdük. Bakalım adamlar nerede diyecektim. Ölme oyunu. Oha, nasıl vurdun lan sen? Arkamda doğdu biri. Bizim adammış doğanda şansıma. 300 puan, çok az puan yaptık. Kiralamadım fazla. Sen ses aldım. Hop. Ana, kaç kişisiniz ya? Ben de biri sıkıyor diyordum. Herhalde şey sıkıyor sanmıştım. Ama oraya sıkmıyormuş. O arada adam beni takmadı gitti. Sen ne yapıyorsun? Bir kişi daha var. İyiyim. What? Adamın tek kafasına sıktım, ense girmedi. Ölmüş. City'de ses var. Oh, son mermiyle. Yok, daha varmış gerçi. Ana, son mermiyle onu aldık. Ve arkadan geldi, öldürdü bizi. Çok az. Ana. Adam takmadı lan. Hop, zıplayarak vursam efsane olurdu. Hop, vur, zıpla. Yok ya, ben kafaya sıkamıyorum böyle. Oha, yanlış kaldım. Adamın iğne ucundan. Oh, arkamdan vurdu. Adamı iğne deliğinden vurdum.
Hop. Nasıl ya? Bakın tek kafa. Oha! <laughs> XS'de. Sprey yapmadan S girmiyor herhalde ya. İlla sprey yapacaksın. Biz bir scrim değiliz yani. Şöyle hop, site'da doğdu. Sen bana bıçak atacaksın, anladım. Bir tane long'da vardır diye tahmin ediyorum. Bakalım onu keselim. Hop. Aa, vurma. Neyse vurdu. Ama bir vuruşa. Bir tane mid de var bu arada, biliyorum. Hop. Aa, ölmedi ya. 50 vurdum ona da, güzel. Bayağı kiralık son dakikalarda. 50 kill geçersek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun lan içimde? Evet, biri sağ... Aa, burnum kaşındı, bir dakika ha. Görüşürüz. Tek mermi tek ese. Ah be, sağdan geldi. Bu arada bu adam Black Medic Türk ve ona ben es atamıyorum. Ama nedenini bilmiyorum. Evet, biri buradaydı, öldü. Hop. Mermi bitti. Şöyle bizonumuzu alalım. En sevdiğim silah bayağı öyle. Bu arada adamlar niye hep önümde ölüyor ya? Hop. Oo. Adamları tarıyorum ve takmıyorlar. Vurmayın. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Kaç kişi aldık biz onunla? Yani bizon harika bir silah ya. Tarıyorsun, ES giriyor. Evet, gördüğünüz gibi girdi ama işlemedi. Ve oradan bir kişi bıçak yiyordu ama yemedi. Evet, geldim. Hemen Negev'le killer. Evet, oto varmış adamda. City'de bir tane adam var, hemen onu alalım. Neyse sen öl. Adamın arkasından es atamadık. Sen vurma bana. Hop.
Aa, bir tane daha bizim adam çıktı. Yok. Anasını satayım. Bir tane şurada var galiba. Tam göremedim onu. Ama yok. Tamam. Alt o 700 puan yapmışız bile. Bakalım. Bir 700 yapabilir. 53 kill'imiz var. Fazla yok yine ama idare eder yani. <clears throat> Sonlara doğru fazla alamadım. Hop. Ya o var ya senin doğum şeyini. Arkamda biri. Ama benim seri ananı satayım. Helal lan, bıçak atamadın arkamdan. Helal sana pro. Biri lower'da. Evet güzel, 700 puan yaptınız beni. 713 oldu. Süpersiniz. Devam. Devam devam gelin. Mermi bitti be şansa. Evet bayağı 724 puan yaptık, güzel. Bakalım ne verecek. Şu an cidden çok merak ettim.
No. Easy win.
Evet level atladık.
I mean lose.
Ve M9 MP9 karanlıkça. Bakalım kaç para. Cidden merak ettim yani. Bugün silah düşürme vardı. En son değil. Elde etme. Neydi? Topluluk pazarına sat. Bakalım kaç para? 50 kuruş falan de. Oha! Yemin et. Oho! İlk defa bu kadar iyi bir silah düşürdüm oyundan. Cidden şu an çok iyi bir şey. Kaç para burada? 852. Oha! Ya bilmiyordum bu silahı. Oo, fabrikadan faktör new. Süper, evet, bayağı güzel yani. Bunu çıkartmam çok iyi oldu. Videoya değdi. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.